Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Yeni serimizde hatırlıyorsanız daha önce bir kez gelmiştik. Sanırım Tofaş vs Hyundai ailesini getirmiştim. Ve bugün ise neredeyiz? Lastikler patlamadan bitir parkurundayız. 4 lastik patladığında diskalifiye oluyorlar biliyorsunuz. Ama 3 lastik bile patlayabilir. Dördüncü de bitiyor ve bugün ise işte karşınızda hafif ticari arabalar bizlerle ve bugün ilk kez getirdiğim bir ticari arabamız da var. Önce Doblo'yu görüyorsunuz burada. Burada Ford Connect'in yeni kasasıymış. Modu yeni çıktı, yeni getirdim ben de. Şöyle bir bakın Ford Connect. Ha bu arada Ford Tourneo Courier'in bitmesine çok az kaldı. Mod az kaldı. Bitmek üzere arkadaşlar. Söyleyeyim. Volkswagen Caddy var burada. Renault Kangoo'nun yeni kasasıymış. Bu da çok da güzel duruyor. Yine Rifter var, yeni araba. Berlingo'nun da yeni kasası. Bugün neredeyse yeni kasa hafif ticariler gibi bir şey oldu yani. Hepsinin yeni kasasını getirdim. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Bakalım lastikler patlamadan parkuru bitirebilecekler mi? Recep abi başlasın. Ford Connect kullanacak. Biliyorsunuz bir lastik patlayınca sıkıntı yok. 2'de sıkıntı yok. 3'te sıkıntı yok. Ama dördüncü lastik patlarsa diskalifiye oluyorsunuz. Yeni serimizin ilk videosu yaklaşık 150 bin izlenmişti. Mükemmel bir izlenim almıştı. Bakalım aynısı olacak mı? Recep abi başladı bu arada. Lastiklere dikkat edin. Zaten bir ses çıkıyor. Tıs ediyor zaten. Patladığını anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an için henüz patlayan bir lastik göremiyorum. Çok iyi gittiğini söyleyebilirim sizlere. Çok dikkat edin. Favori arabanızı yazın ha, unutmayın bak. Unuttum söylemeyi. Favori arabanızı kesin yazın. Şu an için devam ediyor. Aman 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 aman, sakin sakin sakin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Patlayan bir lastik var mı arkadaşlar? Ya ben göremiyorum. Burada yok. Aa, ön patlamış. Sağ ön lastik patlamış. Ben görmedim. Şu an için arkadaşlar bakın sağ ön lastik patladı. Ama 3 lastik daha var. Sıkıntı yok. Henüz şansı iyi yerinde Recep abinin. Şu an için sağ ön lastik patladı. Devam ediyor. Umarım daha gelmez. Abi çok dikkat etmesi lazım. Sağ ön gitti. Sağ ön lastik patladı. Sakin ol Recep abi. Patlayan var mı? Yok. Bura yok. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Lastik patladı. Abi arka lastik patladı. Sağ ön ve arka lastik patladı. Ama artık sıkıntı olmaz bu saatten sonra. Görüyorsunuz lastikler gitti. Ford Connect'in iki lastiği patladı. Ve parkur sona erdi. Sağ lastikler gitti. Ön ve arka. Ama sol lastikler sağlam bir şekilde duruyor. İki lastik patladı. Yani parkurda başarılı sayılıyor Ford Connect ve Recep abi. Devam ediyoruz Batman'le. Doblo'yu kullanacak. Yeni kasa. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak merak ediyorum. Bugün favori arabanızı iyi seçin çünkü parkur çok eğlenceli ve bayağı da bir zorlu olduğunu hatırlıyorsunuz. Lastikler hemen patlayabilir. Bakalım Doblo'nun lastiği patlayacak mı? Dördü patlayacak mı ona bakacağız. Ve Doblo başladı. Haydi bakalım. Sağ ve sol lastiklere dikkat edelim arkadaşlar ve sese dikkat edin. Tıs ses çıktığında bilin ki patlamıştır. Ben gözden kaçırabilirim. O yüzden siz dikkat edin. Şu an için henüz patlamış bir lastik yok. Doblo devam ediyor performansda. Ama Batman dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Güzel. Atlayış iyiydi. Devam ediyor. Şu an için patlamış bir lastik göremiyorum. Mükemmel gidiyor Doblo. Patlanan var mı? Yok. Bakayım sol iyi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet iyi Batman. Örümcek abi 4 lastik patlamadan parkuru bitireceğim. Söz veriyorum arkadaşlar size. Hadi bakalım, inşallah öyle olur Batman. Dikkat et dostum. Güzel. Buradan geçti. Sıkıntı yok. Devam ediyor. Sol sağlam gördüğünüz gibi. Henüz bir patlayan lastik gözükmüyor. Umarım böyle biter arkadaşlar. Çok istiyorum. Lastik mi patladı? Bir dakika. Ha yok. Abi lastik patladı gibi geldi ha bana, böyle bir bakayım. Yok, hiçbir lastik patlamadı. Vay be. Doblo'ya bakın siz. Abi tek lastik bile patlamadan parkuru bitirdi adam. O kadar ateşten geçtik ama sıfır lastik patladı. Bayağı iyi performans gösterdi. Şimdi yine yeni kasa Renault Kangoo'yu kullanacak kaptanı izleyeceğiz. Bakalım 4 lastiği patlamadan parkuru bitirebilecek mi? İzleyeceğiz ve göreceğiz tabii ki. Hadi bakalım. Şimdi izliyorsunuz. Dikkat et kaptan. Dikkat et dostum. Ve şimdi başladı. Hop. <laughs> Aman dikkat et. Dikkat. Ne oldu? Aa, sağ sol arka lastik patladı. Abi daha yeni başlamıştı. Bir daha patladı. Yo. Sol arka lastik şu an için patladı arkadaşlar. Hemen patladı hem de. Başlar başlamaz lastik patladı. Yok artık. Yok artık. Yok artık. Sakin. Sakin, çok acele etme. Acele etme, acele etme, acele etme, acele etme. Şu an bir lastik patladı henüz. Başka lastik patlamış gözükmüyor. Ben göremiyorum. Lastik patladı. Ne oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Abi yok artık. Sol lastikler şu an için patladı. Sağ lastikler kaldı sadece. Abi büyük sıkıntı. Gerçekten büyük sıkıntı. İki lastik kaldı. Bir lastikten sonra sıkıntı olabilir, onu söyleyeyim. Sağ lastikler şu an için sağlam. Sol taraf gitti komple. Patladı lastikler. Bunları tamire götüreceğiz. Onu söyleyeyim. Lastiklerini yaptırmaya gideceğiz bunların daha sonra. Ama şu an için durumların çok sıkıntılı olduğunu söylemeliyim. Gerçekten sıkıntılı. İki lastik patladı. Sağdakiler sağlam Allah'tan. Hala sağlam. Ve bundan sonra sıkıntı olur mu? Yine de beklememiz lazım. Çok iyi uçtu, çok iyi uçtu, çok iyi uçtu. Sıkıntı yok. Sollar gitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama sağ lastikler artık patlasa da sorun yok. Çünkü parkuru bitirdi. Kaptanın performansı çok iyiydi. Umarım favori arabanız bu üçünden bir tanesidir. İyi gidiyorlar çünkü şu ana kadar. Henüz diskalifiye gelmedi. Örümceği izleyeceğiz. Volkswagen Caddy ile karşınızda. Muhteşem bir ticari araba. Hafif ticari araba biliyorsunuz. Umarım parkurda iyi iş çıkartır. Görürüz biz de. Aynı zamanda bugünkü arabalarımız yeni kasa ticari arabalar. Onu da zaten görüyorsunuz. Yeni kasa hafif ticariler var bugün bizlerle. Şu an için Volkswagen Caddy'yi izliyoruz. Aha bir şey oldu. Abi sol ön gitti. Sol ön gitti. Dikkat ediyor musunuz? Lastik patlayınca araba birden sağa sola oynamaya... Aha sağ önde gitti. Çok güzel. Çok güzel. Ön lastikler patladı. Arka lastikler kaldı arkadaşlar şu an için.
Durumlar sıkıntılı çünkü arka lastik kaldı, araba çok kayacak ve muhtemelen arka lastikler patlayacak bu arabanın, ben size söyleyeyim şimdiden. Ama ön lastiklerin gittiğini söylemeliyim. Sadece arka lastikler kaldı bakın. Sol ön, sağ ön patlak bir şekilde gidiyor. Örümcek dikkat et. Abi Volkswagen Caddy muhteşem bir hafif ticari araba. Gerçekten çok iyi, hızlı bir araba ve çok da seviyorsunuz. Umarım parkuru bitirir. Favori olarak çok yazılacak bu araba, eminim yani. Hop, güzel. Güzel, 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 güzel. Dikkat et. Dikkat et. Aman aman, sakin, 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 sakin. Çok hızlı gitme. Çok hızlı gitme. Bir atlayış geldi. Çok güzel. Tekrardan. Oo, fena. <laughs> Sanırım parkuru artık bitirdiğini görüyorsunuz. Muhteşem bir performans. Volkswagen Caddy'den iki lastik patladı. Aynı Kangoo'nunki gibi. Doblo'nun hiç patlamamıştı. Connect'in de sanırım iki lastik patladı. Önemi yok gerçi yani. Sonuçta o parkuru bitirdi. Demir'den izleyeceğiz. Citroen Berlingo yeni kasa. Bitirir mi sizce? Demir'den? Örümcek abi. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Citroen Berlingo mükemmel bir araba arkadaşlar. Favori arabanız olarak yazın, tamam mı? Parkuru bitireceğim çünkü. Herkes beni yaz. Ay lastik patladı ya. Sağ ön lastik gitti örümcek abi. Oğlum ne çabuk patlattın lastikleri. Abi daha yeni başladık, lastik patladı. Sağ ön lastik gitti. Aman dikkat, çok erken. Abi bir şey oldu. Sol nere patladı be? Sağ, sol arka patladı. Çok güzel. Şu an var ya çok sıkıntı. Abi sol arka sağ ön gitti. İki lastik patladı şu an için. Çok dikkat etmesi lazım. Ne oldu? Evet çok güzel. Önde gitti. Sol lastikler gitti. Sağ ön gitti. Sadece sağ arka lastik kaldı. Abi araba perişan oldu. Tek lastik kaldı. Arka lastik patlamadan bitirmesi lazım. Sağ arka lastik sağlam kaldı. Diskalifiye olacak yoksa. Sakın sakın sakın, sağ arka lastik kaldı sadece. Hadi az kaldı. Biraz da devam. Devam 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 devam. Ne oldu? Sakın lastik patlama. Allah'ım gitmiş ya. Abi yapma bunu ya. Abi az kalmıştı ya. Neredeyse parkur bitmişti. Bakın bitmişti. Şu kadarcık kaldı. Gitti. Citroen Berlingo'nun 4 lastiği de maalesef patladı. Yani çok dayandı ama maalesef tek lastikle bu kadar gitmesi bile mucizeydi. Maalesef diskalifiye oldu. Baldi izleyeceğiz. Peugeot Rifter karşınızda. Baldi dostum.
Ya Berlingo diskalifiye oldu ya. Allah Allah, arabanın içine bak, güzelmiş. Üstündeki ne ya? Neyse hadi bakalım. Başlasak mı acaba?
Hadi Baldi hadi. Devam et. Konuşuyorum boş boş. Evet arkadaşlar, Peugeot Rifter'ı izliyorsunuz. Yeni arabalardan biliyorsunuz Peugeot Rifter'da. Yani tam şeyini bilmiyorum ama herhalde 2019'un sonunda ya da 2020'nin başlarında çıktı. Yani yeni bir araba. Yani bir sene olmamıştır herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Güzel arabalardan güzel bir ticari araba. Hafif ticari sınıfına giriyor. Bakalım nasıl bir performans gösterecek Baldi'yi izliyoruz. Şu an için patlayan bir lastik ben göremiyorum en azından. Çok dikkat etmesi lazım. Çok dikkat etmesi lazım.
Bakalım, aman dikkat. Lastikleri patlamadan bitir serimizi yapıyoruz. Yeni bir seri biliyorsunuz bu. İkinci video. Bakalım neler olacak. Şu an için Rifter'ın performansını... Lastik patladı. Bakın. Oy, ön taraf fena vurduk. <laughs> Hadi dikkat et. Şu an hiçbir lastik patladığını göremiyorum. Her şey sapasağlam yani. Parkurun bitmesine çok az kaldı. Sanki lastik patladı mı? Yo. Bir şey oluyor. Aa, sağ ön lastik patladı. Sol ön lastikten patladı. Abi anlayamadım ki ya. Ateşten gözükmüyor ki, lastik patladı ama. Aa, sol lastikler patlamış. Ha tamam, pardon, sağ ön ve arka patlamış. Sol ön ve arka lastik sağlam duruyor. İki lastik patlamış. Göremedim var ya ilk başta patladığını. Vay be. Sol lastikler kalmış sadece. Sağ lastikler patlamış. Ama sonuçta parkurda başarılı olmuş sayılıyor gördüğünüz gibi. Sadece Citroen Berlingo diskalifiye oldu. Umarım favori arabanız bu beşinden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.